Ben Eymen ve bugün sizlerle beraber Granny Chapter 2. Bu adam kadın, yanında bir adam var. Kadın adamın boynunda anahtar var. Bu kadar. Diyaloglar kapalı olsun. Yani o kadar da şey gerek yok aksiyona. İyisi olsun bir ilkinde alışmak için. İlkinde alışmak için devamında normalde devam ederiz. <coughs> Bunun hikayesi hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Nasıl oldu? Nasıl buraya geldik? Bilenler varsa yoruma yazsın. İhtiyaç yani bu. Herkes Granny'de nasıl bizi buraya getirdiğini öğrenmek ister. Bu ne? Glass fuse yok. Gerek yok. Şuraya geçtiğimizde adam geldi. Karı da gelsin. Oha abi adama bak. Kadın. Kadın nerede? Oradaymış. Görmüş olduk. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şuradan çıkalım. Şuraya bakalım. Cutting pliers lazım. Şunu düşürelim. Şunu keselim. Sonra abi şunu şöyle açalım. Şuraya geçelim. Gazolin ihtiyaç değil. İhtiyaç değil. Düşür. Şuraya at. Tamam mı? Şimdi Weapon Key'i aldık. Weapon Key. Çok güzel bir fake. Helikoptere buna ihtiyacımız yok. Burada wrench var. Wrench'e de galiba ihtiyacımız vardı oyunda. Şunu aç. Hadi hızlı. Hızlı ol. At. Ver. Hadi bakalım. Neredesin? Yaşlı cadıyı arıyoruz. Adam nerede?
Bak vazonu da düşürdüm. Gel. Bir anda karşıma çıkma. Lütfen bir anda karşıma çıkma. Güzel. Tamam. Adam yok. Olmayabilir. Herkesin kendi şeyi, tercihi. Çıkma da bir anda. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burada bir şey. Nerede ne var abi? Bot key. Aha. Oo, adama öyle bir vurdum ki adama yalnız. Adama öyle bir vurdum ki zıpladı. Yani öyle bir vuruştu. Bize safe key. Güzel. İdare eder yani safe key. İyidir. Bu ne lan? Bot için bu. Safe. Safe key'i aldım. Şunu al açalım. Şunu şuraya bakalım, şuraya bakalım, şuraya. Duct tape. Yok. İhtiyaç değil. Güzel. Şuradan shotgun'ımı aldım. Mermisini de doldururum. Bakın. Ayağınızı denk alın. Şimdi kadın niye gelmiyor? Nerede? Niye gelmiyor? Niye gelmiyorsun? Sebep? Bunu da indirdim. Her yerini yıkıyorum yalnız. Evini alt üst ediyorum. Sen hala hiçbir yere çıkıp bana dur demeyeceksin. Diyemeyeceksin. Öyle bir gücün yok. Silah olan benim. Güç benim. Bu ne lan öyle? Aha baba baba baba. Oo, çok pis yalnız. İğrenç. İğrenç ötesi. Tamam. Bunun dışında bizim ihtiyacımız olan bir şey yok.
Şuraya baktığımızda burada da bir şey yok. Wheel crank lazım bize. Helikopter key yok. Kapa. Şuradan şeye in. Burada da bir şey yok. Buraya Safekeyi alalım. Door handle. Teşekkür ederim. Burada Spark plug ne işime yarasın abi benim. Aa, adam. Adam. Adam mısın sen? Adam mısın sen? Baba baba geliyor. Geliyor, kendini adam sanıyor. Kendini adam sanıyor. Geliyor. Niye gelmeye devam ediyor? Bak. Bana zor kullandırtma. Oğlum unuttun mu beni? Hadi. Amca. Amca bak, vesikalığını da düşürdüm. Gelip beni durdurman gerektiğini düşünüyoruz. Sen bilirsin. Hı. Lan. Nasıl? Ver bakayım onu da. Bu eşi de gelir mi? Bak. Bak o çek ya. Ablam. Ablamın kocasına vurdum, umrunda değil yalnız. Abla gelmedi. Buraya bakalım. Yok, gelmiyor. Kendi bilir. Lan! Çok hızlı canlandı. Neden bu kadar hızlı canlandı? Şuraya atalım. Şuradan wrench'i ver. Wrench'le işim var. Kapa. Yavrusunu beslemeye gitmiş. Anlayabiliyorum.
Merhaba. O beni görmedi mi? Abi. Çok ilginç yani gerçekten. Ablam. Gideceğim mi? Gideceğim mi? Hani güzel hayatın gizliliği kalmamış arkadaşlar. Bu döndü değil mi? Evet, dönmüş. Oo, hayır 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 hayır. Almayayım ben. Sağ ol, almayayım. Hadi git. Git. Bu ablanın gitmesi birkaç saat buluyor. İyice bekleyelim. Gitmiştir. Bu ne? Da. Duracağın noktanı. Oha oha oha. Bunu görmediniz. Menzilim yetmedi. Menzilim yetmedi. Ablam bir gelsene sen şuraya. Seni vurayım. Kocişkon da gelsin. Onu da vurayım. Çok güzel bir anlaşma. Aha aha baba baba. Vurdum. Şu şekilde. Kaçacağız. Dayıya da indirmemiz lazım. Dayı nerede? Amca? Biz ne alacaktık ya?
Yavrucağı vurmayalım. Bu ahlaksızlık olur. Etini alalım. Etini götürüp besleyelim onu. Bunu şey... <coughs> Pardon. Gel gel gel. Küçük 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 küçük. Şunu alalım. Şu şekilde. Şuraya gidelim. Bunun burada olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ahlaka uygun olmadığını düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. Şu şekil. Gelin, bekliyorum. Evet. Sonra bunu götürmem lazım da biraz acele etmeniz lazım bu yüzden. Evet. Gelmemeye devam ediyorlar. Bir daha yaptım. Bir daha da yaptım. Bekliyorum. Bekliyorum. Devam ediyorum. Beklemeye devam ediyorum. Bekleye bekleye ağaç olacağım birazdan. Bunlar easy modda bayağı yavaş oluyor. Şu şekilde. Şu şekilde. Nerede bu? Allah'ım yarabbim. Crowbar'la şurayı açacağım. Bir de door handle'ı bulacağım. Winch handle'ı ya da. İkisinden biri hangisiydi hatırlamıyorum. Abla daha ne yapayım evine, daha ne yapayım gelmen için ya. Daha ne yapmam lazım? Ah geliyor. Soktum. Hayır. Şuradan. Şunu alalım. Şuradan. Çıkalım. Şuradan. Şunu düşürelim. Şuradan gidelim. Şuradan çıkalım. Şimdi bunun bana door handle, winch handle, neyse bilmiyorum artık. Handwheel'miş. Hiçbiri değilmiş bu arada. Rezil oldum. Şuradan kapatalım. Şuradan çıkalım. Şuradan geçelim. Şuradan.
Şuradan dönelim. Of. Bu adam bizi bulacak. Gelmez ya. Bu buraya gelmez. Gelmez. Gelmez gelmez. Adam yürek yemez. Yürek yemez. Yüreği yemez. Amcam. Amcam. Adam orada. Bekliyor. Bekliyor. Çıkışımızı bekliyor. Pusu kuruyor. Şerefsiz adam. Adi köpek. Ah. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Oh, geliyor. Arkadaşlar galiba altıma sıçtım. Sanırım. Hayır, hayır, hayır. Git. Oo, yalnız adam bizi öyle bir koydu ki uçtuk abi. 360 derece döndük. Bunu tek seferde söyleyebilseydim komik olacaktı. Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt kaçacağım. Direkt koşacağım. Çıkışa doğru koşacağım. Normalde tek gecede yapabilirdik. Adamın hain hareketleri olmasaydı. Şuradan dönelim. Ha. Padlock. Padlock. Padlock key. Padlock key'e ihtiyacım var. Padlock key nerededir? Padlock key yok. Nerede ya? Allah'ım, padlock key nerede ya? Padlock key nerede olabilir ya? Ya bir git amca, git. Amca bir git amca. O niye o?
Mermim yok bunda. Ha, dur dur, üst katta vardı. Üst kata baktık mı biz? Üst kata bakmadık sanki bence. Üst kata bakmamış olabiliriz. Burada yok. Burayı açalım. Duct tape. Ablamı bir şuraya çağıralım. Ablam gelsin. Ablamı vuralım. Ha, geliyor geliyor baba, selektör attı. Oo. Öyle bir indirdim ki hadi yalnız. Çok sağlam indirdim. Şimdi biz şunu açalım. Oh, ne oluyor? Açalım. Şunu şuraya atalım. O, sakın düşme. Dur orada. Düştük. Olur öyle şeyler. Şuradan çok hızlı bir şekilde şunu alıyorum. Chain cutter değil mi? Abi amca amcam amcam. Ah canım amcam. Sen olmazdan bu hayat zor be amcam. Dolu dolu. Duydu mu lan o beni? İlginç bir durum. Bayağı ilginç. Nedensiz bir şekilde fazla ilginç. Şunu şuradan vuralım. Aynı şekilde şunu verelim bana. Lütfen. Lütfen bana padlock ver. Sen var ya, sen adamsın sen. Sen adamın dibisin sen.
Tamam. Tamam. Yani teşekkür etmenin farklı bir yolu galiba bu. Ya da olmayan bir yolu, bilmiyorum. Bak, kadın önüme çıkmayacak. Kimse önüme çıkmayacak. Ve ben buradan çok hızlı bir şekilde kaçacağım. Tamam mı? Abi amca om. Oh. Şu an çok böyle ateş ateş fışkırıyor önümden. Ateş böyle ateşler çıkıyor. Ben dedim ama önüme bir kimse çıkmayacak dedim size. Dinlemiyorlar beni. Dinlemiyorlar. Yok yani. Sakalımız yok ki lafımız dinlesin. Lafımız yok. Bir kere vurmak yetiyor. Bir kere vuracaktım da garanti olsun. Ya gel olsun. İkisini de bekleyeceğim. Amele gibi bekleyeceğim, evet. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim. Bekleyeceğim seni. Evet. Buraya geleceksiniz. Evet. Ablam, ablam, hadi ablam, hadi ablam, gel ablam. Gül ablam, iyi ablam, güzel ablam, sana nano pemben ablam. Şimdi şunu ben bir ver bana. Ya at. Gelsin bu. Vuracağım, vuracağım, vurup gideceğim. Vurup gideceğim. Gel. Gör beni. Gel selektörünü de at. Hadi, hadi, hadi gel. Gel, gel. Çık. Dayı gel. Vurayım seni de. Çık. At. Padlock'u ver. Padlock'u ver. Padlock. Yakışıklı ya. Aç. Şunu da ver, şunu da kaç oğlum. Ne olur ne olmaz. Yolda karşımıza çıkarlarsa vururuz. Ha bir de arabaları da var burada. Granny Chapter 2 kapı kaçışı
Bitti.